Yok. Tırcıya kızmıyor lan, kendine kızıyor adam ya. Var mı bir video daha izleyek ya? Aha. Aha.
Sola yanaşacaksın, bu kadar basit, yemezler lan seni.
Uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz.
Selamünaleyküm analiz masası.
Videoyu sonuna kadar izleyin ve düşüncelerinizi bana bildirin.
İşkence çektiriyor, resmen işkence çektiriyor.
Bu motorcu İstanbul İkitelli'de yaşanan bir kazaya tanıklık ediyor. İstanbul trafiğinde Ege
Burası neresi? Ataşehir'in o taraflar mı? Tek bildiğim yer Ataşehir ama. Ataşehir'in o bölgeler değil mi? İki telli. Diyor mu? Nerede diyor lan?
beraberiz. Videoyu sonuna kadar izleyin ve düşüncelerinizi bana bildirin.
İşkence çektiriyor, resmen işkence çektiriyor.
Bu motorcu İstanbul İkitelli'de yaşanan bir kazaya tanıklık
İki telli nere? Pardon pardon. Aklım gitti oğlum. Çete bakıyordum. İki telli nere? Başakşehir. Durdurma artık yeter amına koyayım. Ya. Daha video başlamadı. Neyi durdurma amına koyayım ya? Bunlar da yeni türedi ha.
ediyor. İstanbul trafiğinde Egea'nın sürücüsü çarptığının farkında bile değil veya farkında olmak istemiyor.
Dokundurmuş ya.
Lan çarptın çarptın. Alo. Bu çarptı çarptı bu. Lan adama çarpıyor adama. <laughs> Hop. Adam transa geçmiş ya. Oğlum sana çarpıyor haber. Lan adama çarptı, transa mı geçtin sen?
<laughs> La hemen eliyle iki dokunur bir de. Dokunmadı la.
Diğer sürücü ve motovlogcu dayı çarpılan aracı uyarmasa belki de öylece devam edecekti. İş işten geçtikten sonra haber olacaktı.
Adam transta ya.
Aleykümselam.
Uyarı.
Bunu zaten okuduk geçen video. Aa. Oo, servis sert çıktı.
Aga yapma böyle şeyler ya. Beni görüyorsun ya duramasaydım ya salağın teki olsaydım. Hadi bakalım.
Artık kavga etmiyor ya. Eskiden hatırlıyorsunuz değil mi? İstanbul Beyefendisi dalıyordu direkt amına. Ben öyle şeyler hatırlıyorum.
Olsaydım ya salağın teki olsaydım. Hadi bakalım.
Gerçekten dediğimde de haklıyım. Ya salağın teki olsaydım veya tecrübesiz olsaydım.
Artık yılmış bence.
Arabayla bir anlık kilitlenseydim ne olacaktı? Hadi bakalım. Akşam akşam kafadan vuracaktık yani direkt.
Sıkılmış artık bence.
Beyefendinin de dediği gibi ya tecrübesiz biri olsaydı o an kaya kaya ya altına ya da kafa kafaya girecekti.
Bak burada bir tane video çekmiştim. Belki hatırlar. Sağdan soldan araba çok çıkıyor diye.
Ekipmansız kullanmayın. Her zaman tedbirli olmakta fayda var.
Kedi köpek fırlıyor falan.
Bu olayda sarı araçtaki adam yol verme tartışmasına giriyor.
Oha.
Bırak abi yaşlı.
Toros'taki yaşlı adam da sert çıkışınca olay geriliyor.
Tamam abi, sıkıntı yok, sakin ol ya. Amca sakin. Bak kendine gel. Bırak abi yaşlı. Kendine gel. Abi yaşlı bırak abi, boş ver. Dayıcım tamam, sıkıntı yok. Sakin ol, gerek yok ya.
A few moments later.
Ne oluyor lan?
Kafası güzel adam motorcudan ara gaz isteyince ortaya bu güzel görüntüler çıktı. Muhtemelen kendisinin de daha önceden motoru vardı. Çünkü sesini özlemiş.
Gaz verir misin? Aynen. Sesini bir dinleyeyim ya. Özlemişsin. Rica ederim. Debriyajda mı?
<laughs>
Allah'ını severim seni ya. Maşallah var. Allah kaza bela vermesin. Hadi.
Burada ise bayan araç sürücüsü sol şeritten gidiyor ve motorluya yol vermiyor. Hani hep kızıyorlar ya aradan dereden gitmeyin diye. Doğru yoldan gidince de böyle oluyor. Olayı izleyin, yorum sizde.
İlla sağından mı geçeyim ya?
Ama bak ben trafikte şunu fark ediyorum arkadaşlar. Bizim ülkede sol şerit hastalığı diye bir şey var. İnsanlar egolarını sol şeritte tatmin ediyor. Ve sol şeritte sen bir adamı geçmek istediğinde sanki böyle sana küfür ediyorlarmış gibi hissediyor. Anladın mı? Hani sana o sol şeriti vermeyeceğim. Beni geçemezsin. Öyle bir şey bak. Vallahi diyorum sağ şeritte sol şeritten daha hızlı gidiyorum. Bir yerde trafik varsa, özellikle Ankara'da bir yerde trafik varsa direkt en sağ şerite geçiyorum. Bak direkt akıyor gidiyor ya. Sağ şerit direkt akıyor gidiyor. Bak bir yerde bir yoğunluk varsa her zaman sağ şeritten akar giderim. Bunu harbi iyi, iyi analiz ettim bunu ya. Sürekli böyle bana bunu da halam söylemişti. Bir yerde mesela trafik vardı gittiğimizde halam dedi ki oğlum bak burada hep sağ şerite geç. Millet sola diziliyor diziliyor sağdan akıyor. Lan bir baktım harbi sağdan akıyor. Ondan sonra etrafta her zaman artık sağ şeritten akıyorum gidiyorum. Millette bir ego mu varsa ne varsa.
Ve bu sol şerittekiler yüzünden de aslında gereksiz bir trafik oluşuyor. Bazı yerlerde mesela dikkat edin. Böyle bir yoğunluk oluşuyor, tamam mı? <clears throat> Ama mesela orada sağdan gidip geçtiğin zaman bir bakıyorsun önü aynı böyle bomboş. O sırf biri birine yol vermediği için öbürü arkaya kalıyor kalıyor, trafik oluşuyor bildiğin.
Ayıptır ya. Bir de bayan ya. Almış kulağına telefonu. Haberi yok yolda. Arkasından biri geliyor mu gelmiyor mu?
Bu motorcu işine giderken çok anlayışlı ve kibar polislerle karşılaşıyor. Mesela yani ehliyet ruhsat kontrolü yaparken motorun arkasına geçtiğinde plakanın katlanır olduğunu fark ediyor.
Kolay gelsin.
Ehliyetini alayım.
Ehliyet ruhsat mı? Bir saniye, kulaklık var mı?
Ehliyet.
Hop.
Plakayı niye katlıyorsunuz?
Plakam katlanmıyor ki benim.
Ya katlanmıyor, ben düzelttim. Daha yeni böyleydi.
<laughs>
Şimdi ben düzelttim. Katlanmıyor ki benim diye bir söylüyorsun.
Hayır yani.
Nerede standart plakan senin?
Benim plakalık bu motoru aldığımda böyleydi.
Tamam, motor aldığında böyle diye bir ceza yazalım bu arkadaşıma.
Hayır, plakam gizlenmiyor ya.
Plakan abicim kaldırıyor musun? Engelleniyor mu? Görmesini engelliyor mu? Katlanıyor mu?
Ha, katlanmıyor abi bak, okunmuyor.
Katlanmıyor. Sabit olacak abicim.
Okunuyor mu?
Okunur okunmamasına bakmıyorum abicim.
Okunuyor.
Bak, katlanmayacak bu plaka.
Abi bak.
Standart plakan nerede abicim? Standart ebatlardaki plakan nerede? Standart ebat plakada benim araç motorlarındaki plakalar. Nerede o plakan?
Hayır, APP mi diyorsunuz?
Evet.
Tamam, ben ondan bir şey demiyorum.
Tamam, ben de ondan diyorum zaten.
Ben de diyorum ki bu plaka katlanmıyor yani. Ben
Bak. İlla bunun yukarıya değmesi gerekmiyor, tamam mı?
anladım.
Katlan bu şekilde bile olması okunmasını engellemedi.
Tamam.
Ehliyet aldık mı abi?
Almadık abim.
Alıyorum ben.
Ver abicim arkadaş.
Şike veriyorum.
Sevgili arkadaşlar, bir ceza varsa, bir uygulama varsa, bunun bir klasiği varsa, doğru yolu varsa, polis ceza yazabiliyorsa yazar. Bu tamamen en doğal hakkıdır yani.
Diğer polis de ikinci kez geldiğinde olay tam olarak ortaya çıkıyor. İşin daha da ilginç yanı motorcunun plakanın katlandığından haberi yok.
Benim ruhsatım nerede? Ruhsata gerek var mı?
Tabii efendim.
Bilmiyorum abim, yani alta katlanıyor mu katlanmıyor mu?
Ruhsata gerek yok.
Çok oynayacağım şimdi kırılacak. Bak böyle katlanabiliyormuş, gördün mü? Böyle gördün mü?
Aa! <laughs>
Çok oynayacağım şimdi kırılacak. Bak böyle katlanabiliyormuş, gördün mü? Böyle görüyor musun?
Ne oldu, motorcu haklı falan yazıyordunuz? Siz ne sanıyorsunuz oğlum ya?
Katlanıyormuş değil mi?
Nasıl katlanıyor abi? Ben onu hiç
Nasıl katlanıyor ya?
Ha bak ben görüyorum, bak böyle katlanabiliyor yani.
<laughs> Allah Allah, onu oraya kim koydu ya?
Plaka katlanıyor değil mi? Ah.
Katlanıyor muymuş o? Haberi yoktur.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Haberi yoktur o.
<laughs>
Kamera görüntüsünü alalım.
Kamera görüntüsünü kapatabilir misin?
Allah Allah.
Kamera kapandıktan sonra motorcuyu 7 gün izinli yapıyorlar.
Daha ayağa kalkmadım. Telefon katlanmış ya.
Yok yok, trafikten men edildi.
Ah! Damn, acıttı bu.
1691 lirada ceza kesilmiş.
1600 liralık olduk. Cidden. Üstümde zaten 5 milyar ceza vardı.
Ben olsam abi vidası falan gevşemiş herhalde ya falan derdim. <laughs>
Olsun olmazsa olursa ekime, olmazsa sikime ya. Burada görüyor musun abla? Cidden yani.
Bu motorcu gelen araç olup olmadığını kontrol ettikten sonra tek teker denemesi yapıyor. Kendisi tek teker yapmaya çalışırken havada ikinci vitese atması sonucu düşmüş.
Bu şimdi naked motor mu oluyor? Ne bunun türü mesela? Naked mı bu? Ne bu?
Yapıyor. Kendisi tek teker yapmaya çalışırken havada ikinci vitese atması sonucu düşmüş. Ekipmanı olmasına rağmen bazı yerlerinde ağrılar varmış.
Hiç denemem, hiçbir şekilde yapmam. Motoru da sevmem, motora da binmem. Çok tehlikeli. Sen istediğin kadar iyi bir sürücü ol. Deyyus'un teki gelir bir koyar sana var ya, hayatın kararır.
Muhtemelen videonun neden sesli olduğunu merak ediyorsunuz. Bunun nedeni YouTube politikalarıdır. Bundan sonra bu derlemeleri yapma şeklimizi değiştirmek zorundayız. YouTube kendi yorumumuzu eklememizi istedi. Bu yüzden bazı kliplerde konuştuğumuzu duyacaksınız.
Ha, analiz masası bu yüzdenmiş.
Derlemelere tekrar daha fazla düzenleme yapmam gerekiyor. İsteklerini yerine getirmek için biraz seslendirme eklemeye karar verdim. Evet, izleyicilerin çoğunun bu formatı sevmediğinin fazlasıyla farkındayım. Bu, videoların izlenilebilir kalmasını sağlayan bir standarttır. Sabrınız için teşekkür ederim. Umarım bu değişikliği anlayışla
Eyvallah reis.
karşılarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Güvenli sürüşler dilerim.
Bu tekrarlanan içerik olmaması için böyle yapıyor işte.